Evet, diğer arkadaşlarımızı da bekliyoruz şu anda. Elif Adacığım, babanın adına ödülü aldın.
Evet.
İlk öncelikle neler söyleyeceksin?
Fazla girme.
Baban yok bugün, sen varsın.
Neler söylemek istersin?
Çok mutlu oldum.
Kameralara. Hı hı.
Babam için gurur duyuyorum.
İleride bir gün
Babamı da çok seviyorum.
babanı da çok seviyorsun. Peki ileride bir gün şarkıcı olmak isteğin vardı zaten. Bu Altın Kelebek ödülünü de sen de istiyor musun bir gün?
Evet.
Evinin baş köşesine mi koymak istiyorsun?
<laughs> Evet. Ayşegül Hanımcığım, İbrahim Tatlıses Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görüldü. Neler söyleyeceksiniz? Kızının elinde ödül.
Evet, aslında Elif Ada alacaktı
Mikrofonları çekelim çekin. Aynen.
Hı hı.
sahneye çıkıp ama tabii Elif Ada İbrahim Bey'in şanssız bir dönemine denk geldi. Dolayısıyla sahnelere çıktığı dönemlerde babasını çok izleyip göremediği için utandı ve çıkamadı. O anlarına çok fazla tanık olmadığı için Elif Ada sahnelere çok aşina bir çocuk değil.
Hı hı.
O yüzden biraz utandığı için çıkmakta tereddüt etti, heyecan yaptı. Keşke sahnede alsaydı ama tam artık evet hazırım şimdi çıkabilirim dediği zamanda da RTÜK engeli yüzünden çıkıp alamadı.
Ödül, evet.
Kısmet böyleymiş, bu seferlik böyle oldu ama babası için çok mutlu. Bu ödülü İbrahim Bey'e
Kesinlikle. Ödül.
Mikrofonları çekerseniz bir ödülü görelim.
layık gören herkese Elif Ada adına ben teşekkür ediyorum.
Tamam.
Elif Ada ödülü alıp babaya götürüyorsun şimdi, değil mi?
Gerçekten
O zaman çok teşekkür ederiz size. Babana da çok selamlarımız.
teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Evet, Yaşam Boyu Onur Ödülü'nde.